Cem haklı.
Benim kararım.
Yanlışı seçtin.
O da benim yanlışım.
Düzeltmek elinde.
Öyle mi düşünüyorsun? Maalesef değil artık.
Neden değilmiş?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Ha? Delirtecek misin beni? O mu amacın? Ne? Havaalanına bırakıyorsun, ondan sonra peşimden geliyorsun. Öpüyorsun, seviyorsun, sonra sırtını dönüyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Havaalanına bıraktım sen değilsin. Kendi hayatım. Ben kendime sırtımı döndüm kızım orada. Ama bu da bir şey değiştirmedi işte, görüyorsun.
Sen değiştirmek istemiyor olabilir misin acaba?
Evet, seni dinliyorum savcım.
Hangi konuda?
Beni deli etme oğlum. Bak beni deli etme ha. Dayımı Yeter mi vurdu?
Sana soruşturma kapsamında bilgi veremem. Savcılık gerekli soruşturmayı yapacak. Tabii Namık Bey'in de ifadesi alınacak uyandıktan sonra. En mühim o.
Söylemeyeceksin yani.
Sana bir şey söylemek zorunda olduğumu hissetmiyorum. Tamam. Dediğim gibi gerekli soruşturmayı arkadaşlar yapacaklar. Üstelik ben bu davanın savcısı değilim.